Evet, çok kıymetli basın mensuplarımız, toplantımıza hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Sizlerin de malumunuz üzere 14 Mayıs 2023 Cumhurbaşkanlığı ve Milletvekilliği Genel Seçimleri ile ilgili seçim sürecine girmiş bulunmaktayız. Tabii bu konuya başlamadan önce 11 şehrimizi etkileyen asrın felaketinde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Yüce Rabbimden rahmet diliyorum. Yaralılarımıza acil şifalar diliyorum. Yakınlarını kaybeden vatandaşlarımıza da sabırlar diliyorum. Devletimiz tüm kurumları seferberlik halinde afetzedelerle birlikte devlet millet el ele vererek yaraları sarmak için tüm hızıyla olağanüstü bir şekilde çalışmalarını sürdürmektedir. Depremin açtığı yaraları en derinden hisseden bir il olarak, Düzce olarak aynı acıyı yaşayan vatandaşlarımızın her daim yanlarında olacak ve onları hiçbir zaman yalnız bırakmayacağız. Bunu öncelikle bildirmek istedim. Bu vesileyle 2023 Cumhurbaşkanlığı ve Milletvekilliği Genel Seçimlerinin başta Düzce'miz ve ülkemize ve aziz milletimize hayırlar getirmesini Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Bugün itibariyle partimize milletvekili aday adaylığı başvuruları başlamış olup adaylık usul ve esasları belirlenmiştir. Bu esasları belirtmek üzere sözü ben İl Seçim İşleri Başkanımız Avukat Buğra Alp Kocaman kardeşime vermek istiyorum. Kendisi detaylı bir şekilde sizlerle bunu paylaşacak.
Başkanım teşekkür ederim.
Buyurun başkanım.
Öncelikle 11 ilimizi etkileyen, akabinde tüm Türkiye'yi derinden etkileyen deprem felaketinde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyorum. Bugün 13 Mart 2023 tarihinde Genel Başkan Yardımcımız Sayın Ali İhsan Yavuz'un 14 Mayıs 2023 tarihinde yapılacak olan 28. dönem Milletvekili Genel Seçimi adaylık başvurularında uygulanacak olan usul ve esaslara ilişkin yapmış olduğu açıklamaya istinaden siz yerel basın mensubu arkadaşlarımız vasıtasıyla kamuoyuna biz de bu usul ve esasları arz edeceğiz. Başvurular 14.3.2023 Perşembe saat 21'e kadar devam edecek. Milletvekili adaylık başvurusu AK Parti Genel Merkezi'ne veya il başkanlıklarımıza alındı belgesi karşılığında bizzat yapılacak. Aday adayları başvuru.akparti.org.tr adresinde bulunan formları e-başvuru yöntemiyle doldurularak istenilen eklerle birlikte sisteme aktarılmak suretiyle adaylık ön başvurusunu yapabilecek. Başvurunun kesinleşmesi için aday adayları bizzat ilgili teşkilat birimine giderek sistemde doldurdukları formun çıktısını imzalayacaklar. Aksi halde başvurular işleme alınmayacak.
E-başvuru yöntemiyle yapamayanlar ilgili teşkilat birimine giderek de bizzat başvuru işlemlerini yapabilecekler. Başvuru formları ilgili teşkilat kademesince gelen evrak kayıt defterine tarih ve sıra numarası verilmek suretiyle kaydedilecek ve aday başvurusunu yapana başvurunun yapıldığına dair tarih ve sıra numarasını gösterir, alındı belgesi imzalanıp mühürlenerek verilecektir. Tabi başvuruya eklenecek belgeleri şimdi size arz edeceğim. Burada arşiv kayıtlı adli sicil belgesi alınacak. Burada alınırken milletvekili adaylığı için olduğu belirtilecek. Adliyelerden ve E-Devlet üzerinden bu belge temin edilebilir. Diploma fotokopisi olacak. Burada yine partimiz yetkilisi tarafından aslı görülmek suretiyle onaylanacak ve o şekilde alınacak. Nüfus cüzdanı fotokopisi yine yer alıyor. Askerlikle ilişiği olmadığına dair belge, bu belgede yine askerlik şubesinden veya E-Devlet üzerinden alınabilecek. AFAD'ın deprem yardım kampanyası hesaplarından herhangi birine 11 Mart 2023 tarihi ve sonrasında bağış yapıldığını gösterir banka dekontu. Burada 11 Mart tarihi önemli. Bu tarihten önceki yapılan bağışlar geçerli olmayacak. Bu tarihten sonraki bağışlar geçerli olacak. Burada da banka dekontuna yine aday adayının adı, soyadı, TC kimlik numarası ve doğum tarihi yazılacak. Adaylık için istifası zorunlu olan kimselerin ilgili mercilere sunulmuş istifa veya emeklilik dilekçelerinin fotokopisi ve engellilik oranı %40 ve üzerinde olan aday adayları engelli kimlik kartı veya sağlık kurulu raporu fotokopisini yine başvuruya eklenecek evraklar arasında. Bağış miktarı erkek aday adayları için 20.000 TL, kadın ve 18-30 yaş arası genç aday adayları için 10.000 TL, engelli aday adayları için ise 5.000 TL olarak belirlenmiş. Yine burada tekrar belirtmekte fayda var. Sağlık kurulu raporunda engel oranı %40 ve üzeri olan engelliler söz konusu bu imkandan istifade edebilecekler. Bunları ibraz etmeleri zorunludur. Bir diğer husus ise de yine adaylık için istifası gereken kişiler. Burada hakimler ve savcılar istifası istenecek kişiler arasında yüksek yargı organı mensupları, yüksek öğretim kurumlarındaki öğretim elemanları, yüksek öğretim kurulu, radyo ve televizyon üst kurul üyeleri, kamu kurumu ve kuruluşlarının memur statüsündeki görevlileri ile yaptıkları hizmet bakımından işçi niteliği taşımayan diğer kamu görevlileri, belediye başkanları, subaylar ile astsubaylar, siyasi partilerin il ve ilçe yönetim kurulu başkan ve üyeleri, belediye meclis üyeleri, il genel meclis üyeleri, kamu kurumu niteliğindeki meslek kuruluşları ile sendikalar, kamu bankaları ile üst birliklerin ve bunların üst kuruluşlarının ve katıldıkları teşebbüs veya ortaklıkların yönetim ve denetim kurullarında görev alanlar en geç 16.3.2023 Perşembe günü saat 17'ye kadar 2839 sayılı kanunun 18. maddesi uyarınca görevlerinden ayrılma isteğinde bulunmak zorundadır. Kamu görevlilerinde Görevlilerinden emeklilik dilekçesi verip aday olacakların en geç yine 16.3.2023 Perşembe gününden itibaren geçerli olmak üzere emeklilik isteğini belirten dilekçelerini en geç Perşembe günü saat 17'ye kadar vermeleri gerekmektedir. Tabii partimize teveccüh edip aday adaylığı başvurusunda bulunan tüm aday adaylarına biz teşekkür ediyoruz. Büyük bir partiyiz. 2023 seçimlerinin ülkemize, milletimize ve Düzce'mize hayırlı olmasını temenni ediyorum. Teşekkür ediyorum.